Merhaba, şu anda Burdur Gölü'nün kenarında Lisinia Yaban Hayatı Rehabilitasyon Merkezi'ndeyiz.
Bu akşam Öztürk Sarıca ile sohbet edeceğiz. Burdur'u Yaşatalım projesinin sahibi, aynı zamanda bu bölgenin kalkınmasına çok büyük desteklerle projeler yapmış bir kişi. Kendisiyle tanışacağız, onun misafiri de olacağız.
Şu anda Burdur Gölü'nde Lisinia'da Öztürk Sarıca Bey ile birlikteyiz. Öztürk Bey, bize birazcık kendinizden bahseder misiniz?
Ben veteriner hekimim. Aynı zamanda projenin, Lisinia projenin kurucusu ve koordinatörüyüm.
Hı hı.
2005 yılından beri işte Lisinia projeyle uğraşıyoruz biz.
Hı hı.
Uzun yıllar veteriner hekimlik yaptıktan sonra ailemizden pek çok kişiyi kanserden kaybettikten ve paranın bir işe yaramadığını gördükten sonra ailenin birikimleriyle Lisinia projeyi geliştirdik.
Hı hı.
Tabii bir doğa projesi, kansere karşı bir proje. Ama doğa projelerinin içinde bizim için en önemlisi su. Ben projenin diğer kısımlarından uzun uzun bahsetmek istemiyorum ama şöyle başlıklarıyla söz edersek, işte zararlı kimyasallara karşı proje geliştirdik.
Hı hı.
Kanser yapan maddeleri burada insanlara öğretmeye çalıştık. Doğa okulumuz var.
Hı hı.
Buradaki doğal enerji yöntemlerini, özellikle güneş enerjisini yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Diğer taraftan eski tohumlarımızı çoğalttık bundan 12 yıl kadar önce. Bunun yanında ulusal ve uluslararası gönüllülük projesiyiz. Yıllık 1000 kadar gönüllü ağırlıyoruz Türkiye'den ve yurt dışından. Ve sıfır kimyasallı üretimlerin merkezi burası. Doğa dostu tarım uygulamaları yapılıyor. Ve bizim için en önemli projelerden bir tanesi de burasının açık doğa okulu olması. Öğrenciler geliyor burada, eğitim alıyor. İnsanlar gelip alanı gezerken onları açık doğa okulu etkinliklerimizde etkilemeye çalışıyoruz. Daha doğrusu insanlar gezerken daha etkilenmesi sağlanıyor. Diğer taraftan sularla ilgili projemiz olmazsa olmazımız.
Hı hı.
Neden sularla ilgili? Çünkü sularınızı kaybettiğiniz zaman aslında bir anlamda suların içine gizlemiş olduğunuz kirlilikleriniz ortaya çıkıyor. Sular kaybolduktan sonra o tozlar artık insanların üzerine savrulmaya başlıyor ve sağlık patlamaları, hastalık patlamaları ve kanser patlamaları yaşanıyor. Ki Türkiye bunlar için en önemli bölgelerden bir tanesi. Çünkü Türkiye'deki göller kapalı havza.
Hı hı.
Sulak alanlar kapalı havza. Nedir kapalı havza? Çevresel kirliliklerin buluşma yeri. Dolayısıyla sularınızı kaybettiğiniz zaman bir anlamda aslında o kirliliklerle karşı karşıyasınız.
O yüzden sadece görselde değil kaybetmiş olduğunuz şey, sağlıkta da kaybediyorsunuz. Ve eğer siz sulak alanlarınızı kaybetmişseniz o yerde aslında içme sularını da kaybediyorsunuz. Çünkü o da bir gösterge. Ve göller yöresindeki suların aslında kaybolması Türkiye'nin sularını kaybetmesi.
Hı hı.
Eğer göller yöresindeki sular, sulak alanlar kuruyacak olursa, ki kurumaya başladı, sizin içme sularınız da kayboluyor demektir. Yani Türkiye'nin içme suları kayboluyor demektir. Dolayısıyla bu konuya dikkat çekmek için yörede yaygın olan büyükbaş hayvancılık yerine küçükbaş hayvancılık ve vahşi sulama yerine damlama sulama yöntemi ya da su tüketmeyen aromatik bitkilere geçişi öngörüyoruz ve bu amaçla çalışıyoruz.
Hı hı. Etrafta çok fazla lavanta ve gül gördük.
Evet.
Bu projenin bir sonucu herhalde bunlar da.
Ya tabii ki daha önce mesela güller vahşi sulamayla sulanıyor. Biz damlama sulama yöntemleriyle insanlara burada gül üretme konusunda bir şeyler göstermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Tabii ki o yeterli değil. Az veya çok su kullanmış oluyorsunuz. Hiç su tüketmeden neler yapılabilir? Bu konuda çok kafa yorduk ve başta lavanta olmak üzere şimdi ada çayını bölgede yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Kekik üretimini yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Bunun yanında pek çok tıbbi ve aromatik bitki var Anadolu doğasında yetişen. Onları yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Aslında gizli kalmış Anadolu'ya ait büyüklükleri ortaya koymaya çalışıyoruz. Tabii ki insanlar bunu üretirken, susuz tarımla para kazanırken yarınların geleceği olan su bankalarını tüketmemiş olacaklar. Bir taraftan da sulak alanlarımızı kurtarmış olacağız. Bu amaçladır ki bizim için çok çok önemli, hayati. Biraz önce siz demiştiniz, yani su yoksa barış yok. Yani hayatın olmadığı yerde zaten barış olmaz. <laughs> Su olmadan hayat hiç olmuyor.
İleride su savaşları başlayacak gibi.
Dolayısıyla zaten başlamak üzere, başladı da sayılır. Dünyadaki en önemli şeylerden bir tanesi temiz içme suları olduğunu biz yıllardan beri insanlara su hakkının satılamayacağını, su hakkının çok önemli olduğunu yıllardan beri söylüyoruz.
Hı hı.
Ama maalesef karşılığı daha yeterince olmadı ama şu an Burdur Gölü'nü kurtarma acil eylem planlarının içinde tıbbi aromatik bitkilerinin olması, damlama sulama sistemleri, kapalı sulama sistemlerinin yer almış olması. Bizim 2014'te yapmış olduğumuz su orucu etkinliğiyle 1 milyon kişiyle yapmıştık onu Türkiye'den ve tüm dünyada. Yerinde bir karar olduğunu, yerinde bir etkinlik olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Yani en azından şu an Burdur Gölü'nü kurtarma acil planlarının içine girmiş durumda bunlar. Tabii ki biz mücadele etmeye devam ediyoruz. Sadece olay Burdur Gölü'nde de değil. Şimdi burada Salda Gölü var.
Hı hı.
Zannedildiği gibi olay sadece doğayla ilgili bir olay değil. Orada Burdur Gölü de çok, Salda Gölü de çok hızlı çekiliyor. Diğer taraftan Acıgöl var.
Hı hı.
Neredeyse suları sadece endüstriyel amaçlı kullanılıyor. Havuzlara dolduruluyor. Oradan buharlaştırılıyor. Yani siz mevcut suyu alıyorsunuz orada sırf para kazanabilmek için buharlaştırıyorsunuz.
Bugün Yarışlı Gölü'nden geçtik. Hiç su yoktu.
O Yarışlı Gölü konusunda bir şey bile söylemek istemiyorum. Çünkü Yarışlı Gölü'nde kurudu diye açıklama yaptıktan bir veya iki gün sonra birileri çıkıp da kurumadı diye açıklama yapıyor.
Hı hı.
Anlamsız, çok vahim bir durum. <laughs> Gölün binde 5'i kalmışsa kurumadı anlamına geliyormuş. Nasıl bir kurumadı anlamıdır onu da anlayabilmiş değilim.
Çok çok üzücüydü. Tamamen çorak.
Üzücü de değil, körlük. Dedim ya, biz insanların dikkatini çekmek için diyoruz ki Yarışlı Gölü kurudu.
Hı hı.
Birileri de çıkıp diyor ki Yarışlı Gölü kurumadı. Niye? Binde 5'i duruyor. Binde 5'i duruyor olması o gölün kurumadığı anlamına geliyormuş. İşte diyorum ya, körlük. Eğer bu açıklamayı yapan insanlar körse zaten başkaları gözünü açıp da suyla ilgili bir şeyler düşünmesin anlamındadır bu. Yani dolayısıyla insanları kör olmaktan çıkarmamız lazım. Yani kurumuşsa kurumuştur. Kurumuşsa bunun acil eylem planı vardır. Bunların yapılması gerekiyor. Çünkü orada bir tek su canlı olarak insanların değil. Orada yaşayan hayvanlar var. Orada yaşayan yaban hayatı var. Orada yakın çevresinde otlayan koyunlar var, keçiler var, sığırlar var. Artık göçmen kuşların uğrak yeri. Yani ileride de Burdur Gölü aynı hale gelecek.
Evet, çekilmeye başlamış.
Zaten Acıgöl aynı hale geldi. Bayındır Gölü zaten kurudu. Akgöl dediğimiz göl. Diğer taraftan <coughs> Yarışlı Gölü kurudu. Yani bütün göller kuruyup da içme suları kalmayınca hadi bakalım Akdeniz'den su taşıyalım. Yani bu son derece yanlış. Ve biz sonuna gelmeden bir şeylerin tedbir alınması konusunda elimizden gelen her türlü gayreti gösteriyoruz. O yüzden biz hiçbir projemizde siyasi davranmıyoruz. Hiçbir projemizde kişisel davranmıyoruz. Mümkün olduğunca kamuyla birlikte hareket edip, insanlarla birlikte hareket edip, üreticiyle birlikte hareket edip, alternatif üretim modelleri üzerinden bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani buradaki suyu sakın ha kullanma. Öyle bir düşüncemiz ve durumumuz yok. En son koronavirüs tedbirlerinde gördünüz. İnsanlara üretme dendiği anda şu anki tüm dünyanın kaosunu görüyorsunuz. Mümkün olduğunca bir orta yolu bulmak. Mümkün olduğunca insanlara üretme kal demek yerine alternatif üretim modelleri, yani insanlara bir alternatif göstermek zorundasınız. İnsanlar karnını doyurmadığı sürece sularınızı kurtaramazsınız. İnsanların karnını doyurması için üretim yapmak zorundalar. Siz onlara eğer sulu tarım yapma diyorsanız susuz tarım örneklerini göstermek zorundasınız. Bunun altyapısını yapmamışsanız, bunun çalışmalarını yapmamışsanız. Göl kuruyor, sen üretme.
Bu çözüm değil, çözümsüzlük. Yani insanlara burada büyükbaş hayvancılık yapamazsın. Niye yasaklıyorum? Niye mısır yonca üretiyorsun? Niye göl kuruyor? O insanların umurunda olmaz o. O zaman göle düşman gibi bakarlar. Sadece göl etrafında ve sulak alanların etrafında düşman yetiştirirsiniz. Dolayısıyla o insanlara alternatifi göstermek zorundasınız. Su kaybolduktan sonra neler yaşayabileceklerini onlara anlatmak zorundasınız ki o insanlar da bunun tedbirlerini almak için sizin yanınızda yer alsın ya da sizin projelerinize destek versin ya da siz onlardan çıkabilecek alternatif projelere önem verip de onlarla birlikte yol alırsınız. Yani biz Lisinia olarak bunları yapmaya çalışıyoruz. Bu arada Lisinia'nın ismi de çok enteresan. Pırıltı anlamına geliyor. Li pırıltı anlamında.
Hı hı.
Pırıltı şehri.
Evet.
Milattan önce 300'lerde kurulmuş bir şehrin adı. Tabii ki biz pırıltı olalım anlamında değil de hani bir şeyleri gerçekten parlatmaya çalışıyoruz. Yani görün diyoruz. Yani böyle bir problem var. Bu problemi hep birlikte çözmek zorundayız. Ya çözmek zorundayız ya çözmek zorundayız.
Siz buralısınız ve buraya, yani yakında bir köydesiniz.
Ben yakında bir köydenim, Akçaköy'denim.
Sonuçta buraya sahip çıkıyorsunuz. Burayı kurtarmak için projeler üretiyorsunuz.
Tabii tabii.
Biz de ailemizle, kızlarımızla su tüketimine dikkat çekmek için bisiklet sürüyoruz.
Evet.
Bisiklet rotaları çıkarmaya çalışıyoruz. Bizi burada misafir ettiğiniz için de çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir ortam burası. Herkesin de görmesi gereken bir yer. Yarın da Burdur rotasını çıkarmaya çalışacağız inşallah. Sudaki çekilmeleri raporlayacağız. Olumsuz yanları bakacağız. İnsanları biz de duyurmaya çalışacağız. İnşallah bir an önce tedbirler alınır, Burdur kurumadan tekrardan eski haline kavuşur.
İnşallah. Vallahi eski haline kavuşma şansı yok. Bu kadar küresel ısınma vahim boyutlardayken, yerküre bu kadar ısınmışken siz şeyi sağlayamazsınız. Yani gölün tekrar eski su seviyelerine gelmesini sağlayamazsınız. Ancak şu olur. Isıtmış bir tavanın içindeki su ne kadar durursa Burdur Gölü de o şekilde duracaktır. Ama bizim derdimiz altındaki alevi azaltmaktan öteye geçmeyecek bir durum.
Anladım.
Ama ne kadar azaltabilirsek o çekilme o kadar yavaş olacaktır. Ve o sırada su yavaş yavaş çekildikçe etrafındaki bitki örtüsü artacaktır. Ve en azından yavaş yavaş çekildiği için de o tozlar, kimyasal tozlar etrafa savrulmayacaktır. Ve insan sağlığı bundan etkilenmeyecektir. En azından içme suları konusunda tasarruflu yöntemler bulunup keşfedilip zaman içinde insanlar susuz kalmayacaktır. En azından bu zamanı biz insanlara sağlamak zorundayız. En azından bunlar için projeler üretmek zorundayız.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.